Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Turgay İpek ben. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün günlerden cumartesi. Hayvanlarımızı saldık. Anasla yayıltıyoruz. Bugün hayvancılıkla merak ettiğiniz soruları yanıtlayacağız. Sırasıyla tabii ki. Sorularımızı not aldık ve teker teker hepsini merak ettiğiniz soruları cevaplayacağız. Evet, birinci soruyu alalım.
Vallahi Turgay Bey, ilk başta bereketli olsun.
Teşekkür ederim.
Benim burada kaç tane sorum var? 1, 2, 3, 4, 5 tane sorum var.
Evet.
Birinci soru, bu hayvancılığa ne zaman başladınız?
Hayvancılığa biz ne zaman başladık? Toplam 15 sene oluyor hayvancılığa başlayalı. 20 tane kuzuyla başladık.
Evet.
Tabii 300'e çıkardık. Sonra sattık, 150'ye düştü hayvanlarımız. Halen devam ediyoruz.
Bu hayvanların, sendeki hayvanların cinsi nedir?
Kıvırcık var, Merinos var, Tayrova var.
Kıvırcık, Merinos.
Merinos, Tayrova.
Merhaba. İkinci soruya geçiyorum bu arada. İkinci sorum, kaç koyun ile başladınız?
20 tane koyunla başladık biz. Yani kuzuyla başladık daha doğrusu.
Evet.
Tabii kuzular öldü. İşi bilmediğimizden dolayı öldü. Yaşamadı. Tabii o zamanlar işi bilmiyorduk. Şu anda işte çok şükür usta olduk, öğrendik. Bu yerlere kadar gelebildik.
Evet. Üçüncü sorum geliyor. Riskleri veya zorlukları nelerdir?
Zorlukları şöyle, yani tek başına olacak iş değil. Yani biz aile işletmesiyiz. Ailemizle birlikte yapıyoruz bu işi. Anne, baba, eş, çoluk, çocuk. Kışın zorlukları var tabii ki. Yani zorlukları da var, güzellikleri de var. Ama kışın tabii ekseriye zor oluyor. Yani tek kişinin yapacağı bir şey değil.
Evet.
Sosyal faaliyet olmuyor. Düğünün olsa gidemezsin, cenazen olsa gömemezsin diye bir tabir vardır ya. Yani durum bundan ibaret.
Vallahi bir tane takipçimiz var. O <clears throat> sürekli o şekilde bir sorular geliyor. Veteriner hekim desteği veya devlet desteği alıyor musunuz?
Veteriner hekim desteği alıyor muyuz? İlçe tarımdan senede 2 sefer veya 3 sefer olmak üzere şap aşıları var, veba aşıları var.
Evet.
Ondan sonra dış parazit ve iç parazit aşıları olmak üzere senede ilkbahar ve sonbahar, yazın ortasında veteriner hekim desteği Alıyoruz. Devlet desteği almıyoruz. Devlet desteğine başvurmadık. Çünkü anaç koyunlarımız pek fazla yok. O yüzden devlet desteği almıyoruz. Yani anaç koyunlara veriyoruz devlet desteği. O yüzden başvurmuyoruz.
<clears throat> Şimdi en son soru geliyor. Bu kış aylarında yem olarak ne veriyorsunuz?
Yem olarak ne veriyoruz? Yem olarak biz geçen sene arpa verdik. Bu sene arpanın tonu pahalı olduğundan dolayı farklı yem maddelerine yöneleceğiz. Allah nasip ederse mısır sılajı veya arpa küspesi gibi yemleri vereceğiz. Çünkü arpanın tonu aldı başını gidiyor. Yani yetişemiyoruz. Geçen sene 2000 civarı falandı arpanın tonu. 1750 idi hatta. Bu sene 3 milyar arpanın tonu.
Evet.
Yani ot biçtik. 460 balya ot biçtik bu sene. Yani ottu, samandı. Yem maliyetlerini düşürmek için bu şekilde kışın yem ihtiyacımızı karşılıyoruz. Hayvanlarımız bunlar. Genelde bunlar şu anda anızda yayılıyor. Başak yiyorlar şu anda. Bunların çoğu bir aya kalmaz gebe kalır. İçerisinde kıvırcık var, sayrova var, merinos koyunu var. Kuzular yetişiyor. Erkek kuzuları ayırıyoruz, damızlık ayırıyoruz kuzulara. Biz hayvanı içeride bakmıyoruz. Hayvanı biz dışarıda bakmıyoruz. İçeride baktığımız zaman hayvan yağ bağlıyor.
Evet.
Yağ bağladığından dolayı müşteri, yani kurban kesmeye gelen vatandaş hayvanın eti yağlı olduğundan dolayı uzak duruyor. Çünkü hareket etmeyen hayvan yağ bağlar.
Evet.
İçeride bakıldığı zaman hayvanın eti kokar.
<clears throat>
Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim Turgay Bey.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ ol.